Lütfiye Ablanın Unutkanlıkları. Yazan Feyyaz Kayacan. Seslendirenler: Anlatıcı Mahmut Gökgöz, Lütfiye Abla Sema Aybars, Fikret Ahmet Mümtaz Taylan.
Aa, yeter artık. Eşek şakasını da geçtim. Nereden bulmuşlar, nereden toplamışlar bunca yağmuru? Bıktım artık. Ne baş belası şeymiş. Yağmurun böylesini hiç görmemiştim doğrusu. Fikretciğim, şimdi de senin adına kızmaya başladım. Bak işte bir hafta oldu sen buraya geleli. Dışarı bir adım olsun atamadın. Arkadaşların da bekliyorlardır seni. Onlara önceden yazdığını söylemiştin. Şairlerimizden İngilizceye tercümeler yapmışsın. Bir İngiliz edebiyat mecmuasında yayımlanmış. Tabii ki görmek isteyeceklerdir bunları. Almanca'ya çevirseydin ben de okurdum. Ama Almancamı unuttum galiba.
Ablacığım zararı yok. Türkçe aslından okursun şiirleri. Ben sana getiririm. Ee, sonra Lütfiye abla, ben bir hafta önce değil, dün geldim. Yeşilköy'e saat üç otuzda vardık.
Peki nasıl yanaştınız rıhtıma? Baksana göz gözü görmüyor.
Abla, ben uçakla geldim, vapurla değil.
Aa tabii o da olabilir. Şiirleri aruz vezniyle mi tercüme ettin? Peki rıhtıma ne oldu öyleyse? Orada mı bekleyecek arkadaşlarım? Yeşilköy'de Esat abiye giderdik sık sık. Çok değerli bir diplomattı. Zarif bir adamdı doğrusu. Bir çiçek lügatı gibi bahçesi vardı bembeyaz evinin arkasında. Ne kadar da erken dökülmüştü saçları. Dişleri takma mıydı acaba? Çok da zengin bir pul koleksiyonuna sahipti. Öyle değil mi? Yoksa başka türlü bir koleksiyon muydu? Dur şimdi ne, neydi o? Söylesene.
Pul değildi ablacığım. Esat abinin çok esaslı bir taş plak koleksiyonu vardı. Hem Batı hem de Türk bestecilerinin önemli yapıtlarını içeren.
Aman Fikret, ne biçim konuşuyorsun? Yapıt ne demek? İçeren ne demek? Yapıt sapıta benzeyen bir laf. İçeren sözünde de iş yok. Şişeler filan geliyor aklıma duyunca onu.
Fena bir şey değil öyle düşünmen. Bilirsin ablacığım benim şişelerle sarmaş dolaşlığımı.
Ha evet, şimdi hatırladım. Pul koleksiyonu yapan bizim köşkü ziyarete gelen yaşlı Almancer mühendisi Meissner Paşa'ydı. Çok mükemmeldi Fransızcası. Oğlu çiftçiydi değil mi? Türkiye'de jambonculuğa onun ön ayak olduğunu söylerler. Keçi gibi konuşurdu. Onun adı neydi? Annesi Ermeniymiş. Onun da adını bilemiyorum. Aman eskiden de bilmezdim zaten. Kadını bir kere olsun göremedim.
Kendisi gelseydi yahut bizi davet etseydi evine. Fikretciğim, Yeşilköy'de seni Esat abi mi karşıladı? Bak şaştım buna. Teessüf ederim yani. Yıllardır beni aramadı. Ben yalnız yaşayan, yaşlanmış, katılaşmış bir kadınım. Bu kadar ihmale müstahak değilim doğrusu. Üstelik de yakın akrabayız.
Canım ablacığım, nasıl unutursun? Biliyorsun Esat abi öleli otuz yıl oldu. Ben İngiltere'deydim. Ölüm haberini mektupla sen verdindi bana. Plakların bir kısmını da sana bıraktığını söylemiştin.
Nereye koydum öyleyse plakları? Pul koleksiyonu kime kaldı? Kim bilir Esat abinin çocukları ne kadar üzülmüşlerdir. Babanı kaybetmek feci bir şey. Elim bir kayıp.
Esat abi hiç evlenmedi ki abla.
Ama şimdi ben ne yapacağım? Senin çocuklarını nerede yatıracağım? Önceden haber verseydin hiç olmazsa.
Fikret Gürkan'ın Yeşilköy'den taksiyle karşı tarafa geçip seksen üç yaşındaki Lütfiye ablasının Mühürdar'dan denize damla damla bakan ufacık apartman dairesine ayak basmasıyla azgın, kinci bir yağmurun kazanlardan, teknelerden boşanırcasına patlak vermesi bir olmuştu. Pencereden, balkondan denizi görmek olanaksızdı. Gökyüzüyle deniz sanki yer değiştirmişti. Bir su deryası şahlanıyordu durmadan ve dimdik. Apartmanların üst katlarında oturanlar kurbanlık başlarını eğmişler, tamanlardan delesiye inen gürültülere kulak vermekteydiler ezile büzüle. Sicim değil, halat gibi yağan, kükreyen bir yağmur tüm mühürdarı kuşatmıştı. Damlar engin davullar örneği gümbürdemekteydi, balyozlamasına çullanan yağmur saldırıları altında. Gergedanlar kiremitlerin üzerinde hora tepse bu kadar kıyamet bir araya gelemezdi. Fikret'in tek isteği Kadıköy Postanesi'nin bulunduğu Damga Sokağı'nın öte ucundaki meyhaneleri şöyle bir yoklamaktı. Bugün cumaydı. Meyhanelerden birinde toplanmış olmalıydı yazar çizer arkadaşları. Mühürdar'ın burnunun dibinde bir yerde orası. Beş on dakikalık bir yol. Ne ki bu yağmurda hangi baba yiğit boy gösterebilirdi dışarılarda? Olsa olsa sandalla ulaşılabilirdi Damga Sokağı'na. Onun da batmayacağına kim yemin edebilirdi? Amansız, izin tanımaz yağmur, Mühürdar'ı bitişiğindeki semtleri sımsıkı esir almıştı. İkide bir de daha da yaklaşaraktan, sokularaktan çakan yırtıcı dişlek şimşekler, bütün burçları yerinden oynatıp çil yavrusu gibi dağıtan gök gürültüleri sokağa çıkma yasağını çatır çatır vurgulamaktaydı.
Fikret Gürkan kimdi? Uğraşı neydi? Nerelerde çalıştı? Neler yaptı türünden beylik soruları şu kısa yanıtlarla en ivedi yoldan atlatalım. Fikret Gürkan, Saint Joseph'li. Paris'e gidip sosyalizm tarihi okumuş. İkinci Dünya Savaşı patladığında İngiltere'ye geçmiş. Neden? Çünkü Almanların Fransa'yı ele geçireceklerini, bağırgan çizmeleriyle Paris'e gireceklerini bir tarih kitabında okumuşçasına biliyordu. Ne yapmıştı İngiltere'de? Hiç yapmaması gereken bir şeyi. İktisat fakültesine girmişti. Durham Üniversitesi'nde. Pişmanlıklar içinde bitirmiş ve başarılı son sınıf öğrencileri için düzenlenen törende fakülte dekanının elinden diplomasını alırken ekonomi biliminin yanına bir daha yaklaşmamaya karar vermişti. Oracıkta unutmuştu bütün okuduklarını ve yerden göğe rahatlamıştı. Sonra radyoculuk, muhabirlik, çevirmenlik yapmış, evlenmiş ve çocukları olmuştu. Lütfiye abla yaşlı ve pas tutmuş bir oyuncak gibi ayak sürterekten durmadan dolaşıyordu etrafta santimlik adımlarla. Oturma odasından yatak odasına geçti. Yatağının üstünde duvara çaprazlama asılı kemanla tenis raketine baktı uzun uzun. Onlar dursun orada dedi. Beklesinler beni. Başımın üstünden eksik olmasınlar. Lütfiye abla geçmişi aralıya aralıya tenis oynadığı günleri canlandırdı. Türkiye'de tenise başlayan ilk kadınlardandı. Tenis raketi kalın, hantal saplı bir armut biçimindeydi. Kadın albümleri karıştırdı. Tenis kortlarında çekilmiş resimlere baktı. Kendinden başka herkesi tanıdı. Peki ben neredeydim bu resimler çekilirken? Demek çağırmamışlar beni yanlarına. Terbiyesizlik işte. Çoğuna da ben öğretmiştim tenisi, dedi. Anılar ufala ufala uzaklaştı. Odanın havası geri çekildi. Dalgınlığın kumları sızdı içeri. Lütfiye abla yeniden oturma odasına döndü. Çok ötelerden gelmiş adımlarla.
Burası hangi oda? Kimler gitmiş buradan?
Abla kimse yoktu ki burada gitmiş olsun.
Öyleyse dur bir mutfağa gidip bakayım kimler var orada. Kahve falan istiyorlarsa ben kendim pişiririm. Dün olsaydı pişiremezdim. Çünkü dün burada değildim. Dün, dün kim ölmüştü? Her gün birileri ölüyor. Mahsus mu yapıyorlar? Ölümde ne var ki merak edilecek? Ben, ben burada durmadan dolaşıyorum. Onlar da durmadan ölüyor. Hangisi iyi? Ölmek mi, dolaşmak mı? Evet. Sonra ben titiz, e, belki de aşırı titiz bir kadınım. Başkalarının cezvelerime, fincanlarıma dokunmasını istemem.
Fincanlar anneannemden kalma. Kırılırsa son derece üzülürüm. Bu ne laubalilik yahu? Nasıl girerler mutfağıma bana haber vermeden, iznimi almadan? İsteseler de vermem zaten. Şimdi her şeyi karıştıracaklar. Mutfağın altını üstüne getirecekler. Ondan sonra artık ayıkla bakalım pirincin taşını. Aman be, keyfim kaçtı.
Lütfiye abla mutfağa gitti. İçeride kimsecikler yoktu. Camekanlı balkoncuğa açılan kapıdan dışarı baktı. Balkon piramitler gibi yükselen boş plastik yoğurt kartonu yığınlarıyla, boş pasta kutularıyla, boş kavanozlar ve deterjan paketleriyle, yumak yumak sicimler, poşetler, dikkatle katlanmış kese kağıtları, kullanılmamış tarih dışı takvimlerle dolup taşan çok bakımlı bir kalıntı ve süprüntü mezarlığını andırıyordu. Bir bakıma da yazılmamış bir günlüğü. Geri döndü Lütfiye abla. Kahve fincanlarını saydı. Cezveleri okşadı parmaklarının ucuyla.
Aa, yıkamışım demek. Fikret, ben bugün kaç kişiye kahve pişirdim? Kaç kişiye şekerli, kaçına sade kahve yaptım?
Ablacığım, bugün buraya kimse gelmedi. Kimse uğramadı. Gelemezdi de. Yağmura baksana.
Bu yağmur da çok oluyor yani. Gaddarlıktır bu kadarı.
Lütfiye abla gene salonda tur atmaya başladı. Bir ara üstü işlemeli bir bezle örtülü bir sepetin önünde durdu. Sepet balkoncuğun bir başka türlüsü. O da geçmiş günlerin gölgeleriyle, yankılarıyla dolu. Kırık yelpazeler, firketeler, şiş boyunda topuzlu iğneler, kuruyup çatlamış kokulu sabunlar, kolyeler, küpeler, düğmeler ve sessiz bir zarfın içinde toplanmış eski sessiz film yıldızlarının fotoğrafları. Pola Negri, Ricardo Cortez, Gloria Swanson, Rudolph Valentino, Ramon Novaro, Lillian Gish, John Barrymore, Sezu Hayakawa. Novaro'nun resmi üstünde rujlu bir kadının dudaklarının izleri. <laughs> Ne bilsindi Lütfiye abla Novaro'nun homoseksüel olduğunu. Lütfiye abla yeni çabalara girişmişti. Çekmeceleri açıp kapatıyor, odanın şurasına burasına serpiştirilmiş sehpaları gözden geçiriyordu. Sanki yağmuru susturmaya, kurutmaya ya da dört nala dehlemeye yarayan tılsımlı bir araç peşindeydi. Bulamadı. Yok dedi kendi kendine. Gitti, giriş kapısının arkasına asılı kocaman şemsiyeyi aldı. Onu kendinden on kez büyük ve ağır şeyleri yüklenen bir karınca gücüyle balkona dek taşıdı. Kapının önünde durdu. Tokmağını kavradı eliyle. Fikret küçükken ona Serçe abla derdi. Bu minnacık kadının o eski, ünlü, görkemli öfkelerini anımsadı. Balkona çıkıp yağmuru terslerse hiç şaşmam diye düşündü Fikret. Lütfiye abla Fikret'in düşündüklerini duymuşçasına söylenmeye başladı.
Bu artık affedilmez bir sakarlıktır. Sakarlık sadece insanlara münhasır bir şey değildir. Bak işte tabiat da insandan geri kalmıyor. Ne manası vardı şu münasebetsiz yağmurun? Ortalık çamur tufanına dönmüştür şimdi. Yağmura muhtaç yer mi kalmamış Türkiye'de? Ha evet. Ne, ne diyordum? Esad abi Paris'e mi yoksa Madrid'e mi sefir tayin edildi? Gelirse bize küçük yatak odasını ona veririm. Sen de sedirde yatarsın. Olur mu yavrum?
Lütfiye ablanın bakışları bir duvarı baştan başa kaplayan kalın yaldızlı çerçeveler içindeki küçüklü büyüklü tablolara daldı. Osmanlı İmparatorluğu devrinin tükenmeye dönük günlerinde Arabistan'da yüksekçene işlerle görevlendirilmiş olan dedesinden kalma yapıtlardı bunlar. Yani Lütfiye ablanın gözünde yapıt niteliğindeydiler. Dedesine değin her şey uzaklaşmayan, aşılmaz bir kutsallığa bürülüydü. Fikret tablolardan gözlerini korumak, kaçırmak istedi, olmadı. Kancalamasına takıldılar. Ama ne resimler, deve resimleri, develi manzaralar, yüklü develer, yüksüz develer, deve kervanları, çöktürülmüş develer, ayakta duran ve seyredene pis pis bakan develer. Nereden bulmuştu dedesi bu tabloları? Kime yaptırmıştı? Ismarlama eserler miydiler? Yoksa us irkiltici bir sanat galerisinden mi çıkmaydı? Neydi bu deve ressamının adı? Hangi ustanın yanında yetişmişti fena halde? Bütün tabloların aynı fırçanın fırlamaları olduğu belliydi. Bu çetrefil yapılı, biçim düşmanı hayvanın çoğunluğa eriştiği duvarın tam ortasında herhalde yeknesaklığı bozmak, kadın denilen nesnenin develere oranla küçümsendiği izlenimini gidermek için kadınlı tablolar oturtulmuştu. Bir konu birliği göze çarpıyordu. Kadınlarca develere karşı kurulmuş olan bir cephe. Bunu develere yöneltilen bir protesto gösterisi olarak değerlendirdi Fikret. Deve ressamının parmağı yoktu ama bu resimlerde. Bunları kalın kalın döktüren kişi Fransız sanatından dem vurmaya özenmiş, parmaksız bir ressam olmalıydı. Tablolardan birine gölde yıkanan kadınlar adı yapıştırılmış. Kadınlardan biri çenesine dek su içinde. Bir eli dışarıda. Yüzüyor mu, boğuluyor mu belli değil. Yüzmesini belki daha iyi bilen başka bir kadın çimenliğe uzanmış. Bir kötürüm ağacın dalları altında acıklı tenini kuruluyor. Havlusu işkembeye benzemekte. Dalların arasından sözde güneş ışıkları süzülüyor. <laughs> Süzülmüyor gerçekte. Yapışkan bir salya gibi. Vıcık vıcık sarkıyor. Renkler aynı doğrultu ya da çöküntüde kaynatılmış ıspanak yeşilleri. Çamurları bile tiksindirebilecek sarılar, solucan pembeleri, çürük ciğer kırmızıları, ıkıntılı maviler.
Eskiden çocukluğunda bu yapıtlar köşkün odalarına dağıtılmıştı. Bu resimleri bir arada görünce Fikret'in içi zifiri karardı. Salon diye geçinen apartman odacığında Fikret'in avaz avaz canı sıkıldı.
Yazık yahu, yazıklar olsun. Neydik, ne olduk? Neredeydik, nerelere geldik? Bir gün böyle sefertası kadar daracık bir apartman dairesinde oturmaya mahkum olacağımı kim tahayyül edebilir? Bu attan inip eşeğe binmekten beter bir talihsizlik. Bu attan inip pireye, tahta kurusuna binmenin ta kendisi. Fikretçim, yavrum, ben şimdi Esat abiyi nasıl ağırlayabilirim burada? Koskoca sefir yahu. Ama önce mutfaktaki insanları defetmeliyim. Millet galiba buraya gezintiye, piyasaya çıkmak için geliyor. Yağmur mağmur dinlemem. Topunu birden sepetleyeceğim.
Lütfiye abla dosdoğru mutfağın yolunu tuttu. Yarı yolda nereye gideceğini unuttu. Yeniden dolaşmaya başladı. Dedesinden kalma mavi bir Saksonya vazosuna baktı. Dalgın dalgın.
Aa, bu vazo kırılmamış mıydı? Birisi tamir etmiş. Güzel yapıştırmışlar doğrusu. Hiç kırılmamışa benziyor vallahi. Ne güzel mavi değil mi? Şey, ne mavisi deniyor ona? Ha evet, kırlangıç mavisi. Şöyle oturup bakayım.
Yıkana yıkana rengi solmuş, kırmızı kaplamalı bir koltuğa yerleşti. Ayakları hemen yerden kesildi. Bu kocaman koltuğun içinde kadıncağız daha da ufalmış görünüyordu. Daha da uzak, çağrılmamış bir anı kadar.
Olmaz.
Birdenbire ayağa kalktı, yeni bir yürüyüşe çıktı.
Abla, niçin böyle durmadan aralıksız yürüyorsun? Yorulmak yok mu sende? Otursana biraz.
Ben yorulmam Fikretciğim, yorulmam ben. Oturursam ölürüm korkusu var içimde. Ölümden korkmam. Yalnız iskemlede, kanepe ya da koltukta otururken göz göre göre ölmek istemem. Ona razı olamam. Babam nasıl öldü biliyor musun? Uzun bir rahatsızlık geçirmişti. Yatağından kalkamaz oldu. Ben sana çocukluğumda annem hastayken nasıl baktımsa babama da öyle baktım. Yemeğini ben yedirdim. Üstünü başını ben yıkadım. Lazımlığını ben getirdim, ben götürdüm, ben boşalttım. Bir gün bana dedi ki, boğuk bir sesle, Lütfiye kızım, hemen koş bana mutfaktan bir bardak su getir. Suyla odasına döndüğümde babamı ölmüş buldum. İşte ben de öyle ölmek istiyorum.
Lütfiye abla da unutkanlık, bunaklık perdesi işte böyle ara sıra yırtılıyor. Kadın duygulu, anlamlı, sağlam bir kafayla konuşabiliyordu. Ama onun hemen ardından da saçmalamaktan geri kalmıyordu. Yok, saçmalamıyordu gerçekte. İçine örülen bambaşka bir evrenden sesleniyordu. Fikret harıl harıl yağan yağmuru nankörlükle, kalleşlikle suçlar ve havanın oyun bozanlığına daha sunturlu küfürler yöneltmeye çalışırken Lütfiye ablanın sesi giriverdi araya.
Fikret, dün Frau Rilke uğradı bana. Alman kız lisesine gittiğim günlerde edebiyat dersi verirdi bize. Kadın iyice sapıtmış. Amerika'yı hakikatte Amerigo Vespucci icat etti diyor. Öyle şey olur mu? Hem de ne alakası olabilir coğrafyayla bu kadının? Dayanamadım, söyledim. Frau Rilke dedim. Bu kadarı da olmaz. Amerika'yı Marco Polo icat etmiştir. Hatırat kitabında bunu teferruatıyla anlatmış, yazmış. Siz hiç kitap okumaz mısınız? Rahmetli annem bile sizin çok beceriksiz bir öğretmen olduğunuzu söylerdi. Hakkı varmış. Yavrucuğum, çok özür dilerim. Bu yağmur seni iyice geciktirdi. Arkadaşlarının sana gücenmeyeceklerine eminim. Belki onlar bile gidememişlerdir buluşacağınız yere. Peki söylesene, kimler var bu çocuklar arasında?
Abla sen tanımazsın ki.
Aa, nereden biliyorsun? Ben çok tarih kitabı okumuşumdur.
Peki abla. Sayayım sana. Onat Kutlar da gelir belki.
O da ne, anlayamadım. Sen neden bahsediyorsun yavrucuğum? On tane at neyi kutluyor?
<laughs> Hayır ablacığım. Onat Kutlar diye bir arkadaşım var. Adı Onat, soyadı da Kutlar. Ülkemizin değerli hikayecilerinden.
Öyle şey olmaz. Zavallı evladım. Dediğin kadar kabiliyetliyse şatafatlı bir isim bulmalıyız ona. Mesela Muhteşem Kadri. Hı, Muhlis Haşim de olabilir. Adnan Sipahi de olur bence. Söyle ona Fikretçiğim, dediğimi yapsın. Beğenmezse ben çocuğa daha da güzel isimler bulurum. Yeter ki istesin, söylesin. Ben erkekleri severim. Hiç olmazsa bir erkeğin isminde azıcık payım olsun. Çok isterdim onu. Evet.
Lütfiye abla içinde yarıda kalmış tümceyi sanki tamamlamak istiyormuş gibi yatak odasına doğru geçmişten esen adımlarla, geçmişte yazılmış ufak adımlarla ilerledi. Fikret'e biraz uzanacağını söyledi ve kapıyı kapattı.
Lütfiye abla gözlerini kemana dikti. Bir ufuk çiziliverdi teninin her yanına. Yeşeren, unutulmaz bir sıcaklıktı bu. Kemanın asılı olduğu duvara yanaşmak istedi. Yatağa çıkıp kemanı alacaktı, olmadı. Bir başka duvara, görünmeyen bir duvara çarpmışçasına durdu, sendeledi biraz. Bir tutam ot gibi sallandı.
Berjer'den ders alırdım o zamanlar. En iyi keman hocasıydı. Enis de onun talebesi. Çok parlak, ince bir müzikalitesi vardı Enis'in. Levent boylu bir gençti. Göl kamışı misali için için sallanırdı çalarken. Ne güzel birlikte çalışırdık. Wieniawski, Tchaikovsky, Dvorak, Kreisler'e. Ufak tefek şeylerdi bunlar. Ama içim erirdi Enis'i dinlerken. Gözlerimin içinde dize gelirdim ona her bakışımla. Şimdi içimde göller dolusu kamışlar sallanıyor. Gölün dibinde dize gelmişim. Enis, Enis, Enis. Bir kere olsun gözlerini gezdirmedin üstümde. Sen bir gün Allah'a ısmarladığa geldin ve bir daha görünmedin bana. Tek o gün elin elime değdiydi. Kemanı da o gün bıraktım. Herkes, herkesler evlendiler. Bir ben ortalarda kaldım. Kaderim senle beraber uzaklaştı. Unutulmuş bir ürperti gibi yaşıyorum. Ama o da bir şey yani. Hiçten daha iyi.
E, ablacığım yağmur dindi. Bir saat kadar önce. Uyandırmadım seni inşallah. Ben gidiyorum şimdi.
Dur Enis, geliyorum. Bekle beni.
Lütfiye abla odasının kapısını açtı. Fikret'i gördü. Uzun uzun baktı. Diğerleri söndü. Sonra sabırlı, görgülü, beklemelere alışkın, sevilesi bir gülümseme uyandı dudaklarında. Tüm boşlukları dolduraraktan. Küçük kardeşinin bembeyaz saçlarını okşadı, içerlek, aydınlık parmaklarıyla.
Olur Fikretciğim. Çocuklarına selam söyle. İyi yolculuklar. Ne zaman hareket ediyor tayyare? Bak benim canım evladım, kardeşim, sana bir şey söyleyeyim şurada. Ben ölürsem üzülme, mezarıma geleyim de deme. Orada canım sıkılıyordur, canım çürüyordur. Bol bol mektup yaz bana ama yollama. Yüksek sesle oku, ben duyarım. Yolunu bulur duyarım. Hiç kimse toptan terki hayal eylemez. Bir şeyler kalır herkesten arkalarda. Sen onlara seslen, yani bana. Ara sıra Kreisler'den bir şeyler çalarsan plakta sevinirim. Hadi yolun açık olsun Fikretciğim. Esat abiye de selamlar. Beklediğimi söyle.